Şehit Mehmet Gönenç Lisesi müdürüne, müdür yardımcısına ve Seval hocamıza çok teşekkür ediyorum. Tabii ki en başta da öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Bizim bu kuş yuvası projemize katıldıkları için. Gerçekten arkadaşlarım bana söylediğinde, böyle bir yarışma açalım dediğinde tereddüt etmiştim. Ama görüyorum ki çok büyük bir ilgiyle karşılandı. Sağ olsun bizim hem Kültür Müdürlüğümüz hem Basın Yayın Müdürlüğümüz bu konuda duyurularını yaptılar. Evet, amaç burada Bandırma Kuş Cenneti Uluslararası Kültür ve Turizm Festivali'ne katkı yapmak. Asıl özgürce uçan kuşlarımıza katkı yapmak, onlara bir yuva sağlamak, bunun için bir duyarlılık oluşturmaktı. Görüyoruz ki Bandırma'da zaten bu duyarlılık eskiden beri var. Şimdi de öğrencilerimiz çok güzel bir şekilde buna katıldılar. Onun için teşekkür ediyorum kendilerine. Kuş Cennetimiz doğa harikası, Avrupa Birliği A sınıfı diploması olan ve dünyada ender bulunan bölgelerden bir tanesi. 256 adet kuş türü yaşıyor bizim kuş cennetimizde. Bu çok önemli. Ayrıca bir dönem yok olmayla karşı karşıya kalmıştı. Onun yok olmasını engellemek için, orayı kurtarmak için bir festival, adına bir festival düzenlendi. Bu yıl 26.sını yapıyoruz. Çok şükür ki orasını kurtardık. Ama daha da geliştirmek, kuşlara özgürce uçmalarını sağlamak için sahip çıkmak gerekiyor. Biz de bunu yapıyoruz. Her yıl bizim festivalimiz Türkiye'deki tek çevre festivali. Onun için çevre boyutunu da öne çıkarak, kültür sanat boyutunu da yaşayarak, tabii ki sanatçılarla da vatandaşlarımızı, halkımızı buluşturarak bu festivali gerçekleştiriyoruz. Onun için bu festival kapsamında bu yarışmaya katıldıkları için arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yuvalar var ellerinde. Yarışmaya girecekler. Biliyorsunuz yarışmada laptop, birinciye bir laptop var. Ondan sonra daha küçük bir laptop var, değil mi? iPad'i var, efendim küçük altınlar var. Teşvik etmek amacıyla bu tür yarışmayı düzenledik. Ama bundan sonra da başka projeleriniz de varsa bu tür yarışmalar devam edecek. Bandırma Belediyesi belediyeciliğin her alanda olduğu gibi bu alanda da, kültür sanat alanında da vatandaşlarımıza hizmet etmek istiyor. Burada gençlerimiz var. Gençlerimize dönük de güzel projelerimiz var. Geçen hafta üniversite öğrencileriyle Barış Manço Kültür Merkezi'nde buluştuk. Onlarla söyleştik. Üniversiteyle ilgili, işte gençlerle ilgili yaptıklarımızı anlattık. İnşallah bundan sonra ŞMG Lisemiz de, öğrencilerimiz de bize katılırlar. Hep beraber Bandırma'yı daha güzel, daha yaşanılabilir bir Bandırma yaparız. İnşallah ülkemizi de yaşanabilir bir ülke haline getiririz. Çabamız bu. Çocuklar bizim, gençler bizim için gelecek demektir. Onlara güzel bir gelecek hazırlamak hepimizin görevi. Ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum hepinize.